Neyse.
Ha, benimki çalışıyor. Benimkini vereyim Fadıl Bey. Zaten sizin malikaneden almıştım bunu. Buyurun.
Ulan söylesene şerefsiz.
Davut Bey arkadan girdim ama sıkıntı yok değil mi?
Yok yok, sorun yok oğlum.
Yatağınızı ezdim.
Tamam tamam kes. Evet. Koçum. Sen bu şehirde kendi baronluğunu mu ilan ettin? Ben onu anlamadım şimdi. Yok yok, bu bıçaklar bozuk bu şehirde. Neyse.
Hay Allah.
Ha geldi.
Ha.
Elinde abi.
Tamam. Koçum. Silahı kimin sattığını söylemeyeceksin galiba. Doğru mu?
Yok, bana da bir maskeli adam verdi.
Maskeli. Nasıl bir maskeli adammış bu?
Siyah maskesi vardı.
Aslanım. Bak şimdi. Açılın lan, açılın oğlum. Ayı mı oynuyor lan? Açıl. Hayatımda bu sustalı.
İyiyim oğlum, sen nasılsın?
Dur Bey, bir yanlış anlaşılma olmuştur ya.
Tamam oğlum, sıkıntı yok.
Yapmayın ya. Elinizi öpeyim yani.
Aslan sen misin lan? Ulan satıcı herif.
Elimi mi?
Evet.
Arkadaşlar şimdi bakın, bu sustalı hayatımda 5 kere kullandım. Birisi büyük patron Yakuza diye bir adam vardı ona. 2 kartel babasına. 3 aileye. Ve şunu unutmayın arkadaşlar. Kendini baron zanneden, kendi içerisinde karteli çiğneyen ve kendi baronluğunu sokaklarda hissettiren ve baronluk taslayan adamlar bu sustalıyı tarih boyunca yemiştir.
Evet.
Daha demin neler yaptığımızı hatırlarsınız. Fadıl'dan gizli silah satmak kendi duvarına işemektir. Tamam mı arkadaşlar? Davut, sen hiç cami duvarına işedin mi hayatında?
Hiç işemedim Fadıl Bey.
Değil mi? İşeyemezsin çünkü. Yaksak mı lan acaba bu adamın yüzünü?
Hay Allah.
Ha? Pişman mısın koçum yaptığına?
Çok pişmanım. İsterseniz şu ateşe oturabilirim yani Fadıl Bey.
Çok mu pişmansın?
Evet.
Vay be, vay be. Tarih hep tekerrür eder arkadaşlar. İnsanlar değişir. Delioğlu ailesinin başı değişir. Kartel oluruz, baron oluruz ama bir tek şey değişmez. İhanet.
Ay maşallah.
Davut, gel buraya.
Ne oldu adama ya?
Gel buraya. Bu adamın böbreğini sök satarsın. Tamam.